Soru şu, genelde insanlar diyorlar ki ya dünyada bu kadar kötülük var. Bu kadar çirkinlik var, çirkeflik var. Madem biz Allah'ın güçlü bir Allah olduğuna inanıyoruz, kudret sahibi bir Allah olduğuna inanıyoruz. Niye Allah bu kötülüklere müdahale etmiyor? Niye Allah mazlumları zalimlerin elinden kurtarmıyor? Mesela bu soruyu çok duymuşsunuzdur. İşte üç yaşında bir çocuğa tecavüz ediliyor. Madem Allah kadir, bu çocuğun ne suçu var? Niye Allah üç yaşındaki bir çocuğu o tecavüzcünün elinden kurtarmıyor? Veya diyorlar ki işte şimdi Filistinlilerin ne suçu var? Yani yüz yıldır İsrailliler bunlara zulmediyorlar. Bunları topraklarından sürüyorlar, evlerine el koyuyorlar. O evler yıkılırken, o anneler feryat ederken, o çocukların parçalanmış cesetleri orada dururken niye Allah buna müdahale etmiyor? Varsa ve güçlüyse, gücü her şeye yetiyorsa niye Allah buna müdahale etmiyor? Ya bana sorulan bir soru vardı mesela Arakan'la ilgili. Yani de, demişti ki biri, ben o yanarken çığlık atan insanların çığlıklarına tahammül edemiyorum, psikolojim bozuldu, uykularım kaçtı. Nasıl Allah buna tahammül ediyor? Nasıl Allah gücü varken bir yıldırım gönderip orayı yerle bir edebilecekken, o kafirlerin canını alabilecekken niye Allah buna tahammül ediyor? Allah buna müsaade ediyor. Bu soru biraz da bilinçli bir şekilde insanları Allah'tan uzaklaştırmak için Allah düşmanlarının gündeme getirmiş olduğu bir soru. Biraz da mantığa da hitap eden bir soru olduğu için insanları da etkiliyor haliyle. Bu sorunun bir cevabını okuduğumuz ayette aldık. Bu sorunun bir cevabını okuduğumuz ayette aldık. Ne dedi Allah? Ben onlara mühlet veririm. Yani o kötülere, o şer ehline ben onlara mühlet verir ve onları adım adım azaba yaklaştırırım dedi. Yani Allah, bu sorunun bir cevabı Allah'ın istidraç sünneti vardır. Allah'ın el-Halim olan bir ismi vardır. Hata eden, günah işleyen insanları hemen cezalandırmaz. Onlara bir fırsat daha sunar. Onlara mühlet verir. Bu mühlet içinde Allah'a dönen, Allah'a yönelen olursa eğer, Allah Celle Celaluhu onu bağışlar ve ona tertemiz bir hayat nasip eder. Ama bu mühleti aleyhte kullanan olursa, yani Allah'ın ona vermiş olduğu bu mühleti suistimal eden olursa, o zaman Allah Celle Celaluhu onu çetin olan azabına, azabına çarptırır. Birinci cevabı bu. İkinci cevabı ise şudur kardeşlerim. İnsanoğlu kendi sorumluluklarını yerine getirmediği zaman faturayı Allah'a kesmeyi tercih eder. Yani benim bir sorumluluğum var. Yapmam gereken bazı şeyler var. Ben kendi sorumluluğumu yerine getirmiyorum. Ama ne yapıyorum? Faturayı Allah'a kesiyorum. Allah niye müdahale etmiyor diyorum. Sen niye müdahale etmiyorsun?
Allah niye müdahale etmiyor diye sorana kadar, inanmadığın bir Allah'ı işin içine sokana kadar sen niye müdahale etmiyorsun? Sen müdahale et. Biz bütün kötülükler işlenirken sessiz kalıyoruz. Bana ne diyoruz? O kötülüklerin müşterisi oluyoruz. O kötülüklerin izleyicisi oluyoruz. Ondan sonra o kötülükler gerçek hayatta ete ve kemiğe büründüğü zaman da Allah buna niye müdahale etmiyor diyoruz. İyi de biz dünyayı ifsad ettik. Allah bize akıl verdi. Allah bize irade verdi. Allah bize öğretti. Allah bize yeryüzünü ıslah etmemizi istedi bizden. Biz yeryüzünü ifsad ediyoruz. Karada ve denizde fesadın ortaya çıkmasına sebebiyet veriyoruz. Sonra sonuçlara bakıp diyoruz ki ya iyi de diyoruz Allah buna niye müdahale etmiyor? İyice somutlaştırayım ki daha iyi anlaşılsın. Şimdi biz neyi konuşuyoruz kardeşlerim? Diyoruz ki bir adam üç yaşında bir çocuğa Allah'ın kahrettiği, Allah'ın belasını vermesini istediğimiz, inşallah bizim elimizle vermesini istediğimiz bir adam üç yaşındaki bir çocuğa tecavüz ettiğinde Allah buna niye müdahale etmedi? E güzel kardeşim, her tarafta caddelerdeki panolarda bile insanların cinselliğini uyaran resimler asıldığı zaman neredeydin? Sesini çıkardın mı bunlara? Ya bunlar toplumu ifsad ediyor. Bunlar toplumu sapıklaştırıyor. Bir araba satarken bizim kadın bacağına, kadın göğsüne ihtiyacımız yok. Bizim ihtiyacımız olan şey arabanın kendisidir. Neden dolayı bir diş fırçasını bile bize bir kadın mankenle satıyorsunuz? Neden sürekli bizim cinselliğimizi uyarmak için çabalıyorsunuz diye hiç sesini çıkardın mı? Pornografi bu kadar yayılırken, çocukların dahi cebine düşerken, her türlü cinselliğin görüntüsü çekilip dünyaya pazarlanırken buna sesini çıkardın mı? İnsanlar çocuklara videolarda tecavüz ederken, insanlar hayvanlara tecavüz ederken, insanlar kadınlara hayal veya kurgu, insanlar bunu çekip insanoğluyla paylaştığında sen buna sesini çıkardın mı? Hayır. Para verdin, bunu satın aldın. Bunun izleyicisi oldun. İzleyicisi olmasan da insanların bunu izlemesine sessiz kaldın. Sesini çıkarmadın. E birileri de bunları izlediler. Azdılar, azgınlaştılar, fıtratlarını bozdular ve gidip insanların çocuklarına, hayvanlarına musallat oldular. Sen sesini çıkarman gereken yerde sesini çıkarmayıp sustun da sonuç ortaya geldiği zaman faturayı Allah'a mı kesiyorsun? Senin ses çıkarman gerekmez miydi? Senin bu yanlıştır ey insanlar, bu gidiş gidiş değildir demen gerekmez miydi? Bu kadar sapkınlık normal değildir demen gerekmez miydi? Bu adamları tiyatrolara çıkardıkları zaman kadın taklidi yapan erkek, erkek taklidi yapan kadınlar gördüğün zaman kahkahayla güldün. Bu adamlar dizilere bu figürleri yerleştirdiğinde, sinemalara bu figürleri yerleştirdiği zaman bunların izleyicisi oldun. Fıtrat bozuluyor, pislik meşrulaşıyor. Ondan sonra o videolarda gördüğün şey gerçek hayata yansıdığı zaman bu defa diyorsun ki Allah niye müdahale etmiyor? Güzel kardeşim, sen müdahale et diye Allah sana bu elleri verdi. Sen müdahale et diye Allah sana bu aklı verdi. Sen müdahale et diye Allah sana bu iradeyi, iradeyi verdi. Sen sesini çıkarmadın, sustun. En sona gelince de diyorsun ki Allah Azze ve Celle niye buna müdahale etmiyor? Hadsizlik yapmayacağız.
Kendi suçumuzun, kendi bana neciliğimizin, kendi kötülüğe, kötülüğün yayılmasında olan payımızı görmeyip faturayı alemlerin Rabbi olan Allah'a kesmeyeceğiz. Diyeceğiz ki biz insanoğlu olarak bu dünyayı ifsad ettik. Biz insanoğlu olarak bu dünyayı bozduk. Şimdi de dünya bize Z, Z raporunu veriyor. Yani bütün bu pislikler bizim sessiz kaldığımız şeylerin ete kemiğe bürünmüş, ete kemiğe bürünmüş halidir. Bir diğer şey ise şudur kardeşlerim. Yani birini ayetten okuduk, birini ben söyledim, bir taneyi daha Kur'an'dan söyleyelim. Mülk suresinin girişini hatırlarsanız orada bir konu anlatmıştık. Demişti ki Allah insanoğlunu ilk hitap ettiğinde insanoğluna bir gerçeği hatırlattı. Dedi ki ben sizi imtihan etmek için yarattım. Ben sizi imtihan etmek için yarattım. Bu dünya bir imtihan dünyasıdır ve siz bu dünyada imtihan edilmektesiniz. Haliyle Allah Azze ve Celle'nin size vermiş olduğu ne kadar imkan varsa bunları hayra kullanın ki Allah katında bir değer elde edin. Eğer bunları şerre kullanırsanız, bunları kötülüğe kullanırsanız Allah Celle Celaluhu sizi cezalandırır dedi Allah Rabbimiz bize. Şimdi düşünün. Bir adam tam kötülük işleyecek, gökten bir yıldırım geliyor ve o adama çarpıyor. Bu imtihan dünyası olur muydu? Bir adam tam işte efendim bir Arakanlıyı sömürecek, deprem oluyor, o sömüren adam yerin dibine giriyor. Sömürülen adam, zulme uğrayan adam yerin üstünde kalıyor. Bu bir imtihan dünyası, imtihan dünyası olabilir mi? Hayır, bu bir imtihan dünyası olamaz. Bu dünya imtihan dünyasıdır. Allah Celle Celaluhu insanoğlunun iyilerle kötüler birbirinden ayrılsın, İyiler mükafatını alsın, kötüler cezasını çeksin diye Allah Celle Celaluhu insanoğlunu imtihan etmektedir. Ama insan imtihanın mantığını unuttuğu zaman her şeyi Allah yapsın, biz de armut düşsün gelsin ağzımıza, pişsin gelsin ağzımıza düşsün. Böyle bir dünya yok. Kaldı ki kardeşlerim, İnsanoğlunun kendine yapabileceği en büyük iyilik Allah'a karşı edebini kuşanması, Allah'a karşı haddini bilmesidir. İnsanoğlunun kendine yapacağı en büyük iyilik Allah'a karşı haddini bilmesidir. Öyle insanlar var ki adam iş yerinde çalışıyor. Kendi bulunduğu iş yerinde patron kendi arkadaşına zulmediyor, sessiz kalıyor. Patrona sesini çıkaramayan, patrona itiraz edemeyen ki itiraz etmesi gerekir. Hiçbir insan zulme karşı sessiz kalmaması gerekir. Dönüyor alemlerin Rabbi olan Allah'a diyor ki peki Allah niye işte efendim Arakanlılara zulmedilirken Allah niye müdahale edemiyor? Ya haddini bil haddini. Sen daha patronuna sesini çıkaramıyorsun. Bu kadar zulüm olan bir ülkede zalimlere sesini çıkaramıyorsun. Dönüyorsun alemlerin Rabbi olan Allah'a mı hesap soruyorsun? Emin olun, bakın emin olun. Eğer Allah bu insanların istediği gibi yapsaydı, yani zulmeden bir insan daha zulmetmeden başına yıldırım düşseydi, bu adamlar bu defa da diyecekti ki ya bu ne biçim bir Allah? Niye bize fırsat vermiyor? Belki pişman olacağım. Belki iki sene sonra yaptığım hatayı anlayacağım, tövbe edeceğim, Allah'a Allah'a yöneleceğim. Bazı insanlar Allah'ı emir erleri zannediyorlar. Yani onlar ne istediğinde, ne isterlerse istesinler, Allah'ın Celle Celaluhu onların hevasına uyacağını, Allah'ın onların istediği gibi hükmedeceğine inanıyorlar. Hayır efendim, sen kulsun, o Allah'tır. Allah'a karşı haddini bileceksin ve patronuna bile yapamadığını, ülkenin yöneticilerine dahi yapamadığını alemlerin Rabbi olan Allah'a yapmayacaksın. Onun için bu, yani yeryüzünde niye kötülük var? Allah bu kötülüklere niye işte karşılık vermiyor, cevap vermiyor? İki tanesini, bir tanesini bu ayet-i kerimede görmüş olduk. Diğer ikisini de Kur'an-ı Kerim'in diğer e, naslarına dayanarak söylemiş olduk diyelim.